Sağlık köyü. Sağlık köyü temsil edenlere yuh! Şanlıurfa'yı temsil edenlere yuh! Bizim köyümüzün bizim köyümüzün cezası nedir? Bir kişinin evine habersiz girmişler, karısını korkutmuşlar, aralarında tartışma olmuş, bütün köyümüz komple cezalandırmışlar, komple elektriğini kesmişler. Bu kadar mı? Arkadaşlar geldiler, benim evimin önünde evimi yakacaklar neredeyse. Odunumu komple yaktılar. Bizim amacımız nedir? Bunlara ben haklı, hak veriyorum. Elektrik, elektriksiz kalmışlar. Karanlıkta kalmışlar. Çocuklarını okutamıyorlar. Bu köyün suçu nedir? Bu köyümüz bu kadar sahipsiz mi? Biz, biz İsrail vatandaşı değiliz. Biz İsrail vatandaşı değiliz. Biz Rusya vatandaşı değiliz. Biz Sağlık Köyü Türk vatandaşıyız. Yüzde yüz A K Parti'ye gitmiştir. Yüzde yüz A K Parti'ye verdiğimiz için cezamız bu mu? Suçumuz bu mu?